Dersim Belediyesi olarak her yıl DİSK Sendikası ile toplu iş sözleşmeleri gerçekleştiriyoruz. Bu toplu iş sözleşmeleri kadrolu ve şirket personeli olarak iki ayrı bölümde yapıyoruz. Mart ayında kadrolu personellerimizle ilgili 63 tane kadrolu personeli kapsayan bir toplu sözleşme süreci yürüttük. Bunda sendikayla ve emekçi arkadaşlarla bir zam oranında anlaşarak sözleşmeyi zaten imzaladık. İkinci kısım da Temmuz ayında, Haziran sonunda Temmuz ayında imzalayacağımız şirket personeli, 250'ye yakın şirket personeli etkileyecek bir toplu sözleşme süreci başlatacağız. Orada da diğer yine aynı sendikamızla birlikte uygun bir zam oranı üzerinde ortaklaşıp bir kolektif bir noktada birleşeceğimize inanıyoruz zaten. Dersim Belediyesi olarak bugüne kadar yerel yönetim anlayışımız gereği geçmiş yıllarda da olduğu gibi tabii bunlar birçok noktada emekçilerin tarihsel misyonu ve tarihsel mücadele sürecinden gelen kazanımlarının yansıması olarak belediye yönetimi sürecinde de emekçilere 1 Mayıs ikramiyesi, 15-16 Temmuz ikramiyeleri, yanında yine emekçi, kadın emekçi yoldaşlarımızın regl izni haklarını kazanmış olmalarına yeni bir toplu sözleşme sürecimizde yeni bir de şey daha, ivme daha kazandırmış olduk. Belediyecilik anlayışımızın sınıfa, emekçiye ve mücadeleye bakış açısının sonucu olarak ve emekçi yoldaşlarımızın da uzun yıllar, asırları aşan bir mücadele tarihinin de bir sonucunun ve yansıması olarak yeni bir eklemeyle mesai saatlerinin 7 saate indirilmesi noktasında bir şey ortaya çıktı, karar ortaya çıktı. Bu da toplu sözleşmemize yansıdı. Tabii bunun başlangıç süreci de 1 Ağustos olarak şirket personellerimize toplu sözleşme sürecini tamamladıktan sonra 1 Ağustos olarak bu mesai yansıma, 7 saatlik mesai yansıma sürecini hayata geçireceğiz. Buradaki temel amacımız tabii ki dünyada devrimci bakış açısının, sınıfa bakış açısının bir sonucu gereği işçilerimizin hani bu kendi sosyal yaşamlarına, kendi kültürel alanlarına, ailelerine en azından bir saat de olsa daha fazla zaman ayırabilmeleri, daha fazla motive olabilmelerini sağlamayı amacı güderek oluşturmuş bir şeydir. Dünyada farklı yerlerde örnekleri vardır.